Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kuşların altına yumurta sürmek. Öncelikle yumurtalarımızı işaretlersek daha iyi olur. Ama kuşları rahatsız etmemek için dışarıya bir yem atıyoruz. Yumurta üzerindeki hayvanlar dışarıya geliyor. Dışarıya gelip yemlerini yedikten sonra altlarına üç gününü doldurmayan yumurtaları sürüyoruz. üç gün diyorum, niye üç gün? Çünkü üç günü doldurduktan sonra canlanıyor artık hayvanlar. Yani yumurtaya koysanız da oradaki hayvanlar ölmüş olacak, yumurtanın içindekiler yazık günah olur. O yüzden üç günü doldurmamalarına çok dikkat edin. Evet, şimdi yumurtalarımızı alıyoruz. Bakın şunlarla, şuradakilerle. Şunları aldı. Şunlar da üç günü doldurmamış. Değiştireceğimiz yumurta. üç günü doldurduğu zaman kanlanıyor. Kanlandığı zaman da canlı oluyor. Canlı hayvanları sonuçta öldürmek istemiyoruz. O yüzden üç günü doldurmamalarına çok dikkat edin. Bir de işaretleyin mesela. Özellikle ben bu yumurta altına yumurta sürmeyi gece geç saatlerde yaparım ki hayvanlar ürkmesinler. Elimizin kokusu falan üzerine sinerse ne yapıyor? Yumurtanın üzerine yatmıyorlar. O yüzden iyice de yerleştirdik. Fazla elimizi sürmeden, fazla oyalanmadan. Mesela bir gün ben, bizim bir abi var. Onun bir kuşunun bayağı bir peşinde koşturdum yumurtaları için. Aylarca diyebilirim hatta. Koşturdum, ettik. Neyse sağ olsun verdi. İşaretlememişim. Yine kuşun kendi yumurtalarını koymuşum altına. Aradan zaman geçti. Tabii tam yirmi bir günü doldurdu. Yumurtadan yavrular çıkacak. Koştura koştura gittim. Baktım tamam eyvallah dedim. Bir hafta geçti. Biraz belli olmaya başladı. <laughs> Baktım hayvanın paçasız yavrular. Bakıcıların yumurtasını tekrar bakıcıların altına sürmüşüm. O yüzden siz o yanlışa düşmemek için işaretleyin. Getirdiğiniz yumurtaların üzerine bir kalemle çarpı atın. İşaretli olsun. Bunları gece bırakmadığım için, hayvanları da rahatsız etmemek için dışarıya yem döktüm. Yemden dolayı hayvanlar dışarı çıktılar. Altlarına yumurtayı sürmüş olduk. yirmi bir gün sonra bakalım kısmetse nasıl olacak kuşlarımız. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ettim arkadaşlar. İyi günler dilerim.